Dostlarım selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başta da gördüğünüz gibi TikTok'taki beğenilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Sadece beğeni değil bu arada, izlenme olsun, takipçi olsun hepsi yükselecek. Görüyorsunuz bir deneme hesabım var, kendi şahsi hesabım değil. Abi deneme hesabının olma-, yani olmasına rağmen görüyoruz. E, bu videoyu yeni attım bu arada. Yani diğer videolar on bin, on bin yüz böyle böyle gidiyor. Gözler önünde takipçi her şeyi görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bize bunların hepsini S M M nokta com nokta t r sayesinde yapıyoruz. Sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Burada şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videomuza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt Google ile kaydınızı oluşturabiliyorsunuz. Gmail hesabınızda ana kaydınız oluşuyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcıda girip e-posta, telefon ve şifre girerekten hemen üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen girişimizi yaptık ve bakıyoruz ki abi zaten sistem yani ileri seviye, gelişmiş bir sistem. Sıradan bir sistem değil. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutar girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz ve anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen TikTok beğeni buluyoruz. Sadece beğenine bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü ben sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Kaçırmanızı da asla ama asla istemem. bin adet beğeni dokuz T L'de var, on T L'de var, on dokuz T L'de var. Yani gelip tek tek bakın, hangisi işinize yararsa onu satın alın. Ben genelde işte on dokuz buçuktan alırım. Yine siz bilirsiniz. Bu arada bin adet fiyat arkadaşlar. Mesela bin adet yirmi beş T L, bin adet on T L, e, böyle böyle gidiyor. Link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Hemen yapıştır dedik, miktar diyor. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim sipariş ve dedikten sonra anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım. En fazla iki üç dakika içinde geliyor. Zaten birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip, e, konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsınız. Anında size dönüş sağlanır. bin üç yüz altmış, e, beğenimiz var. Bir yenileyelim. Tamam, dediğim gibi geldi iki üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Videomuzu durduralım video uzamasın diye. Çünkü hem siz sıkılmayın videoda hem de video uzun sürmesin. Ee, durduralım. Gelen beğenileri görelim. Sonra videomuzu kapatırız. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında beğeniler geldi ve şu an bin üç yüz seksen dokuz beğenimiz var. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.